Herkese merhaba. Bugün sizlere Yavuz Sultan Selim'den bahsedeceğim. Neden mi? Çünkü o sıradan bir padişah değildi. Her şeyi değiştiren bir liderdi. Yavuz Sultan Selim, Osmanlı İmparatorluğu'nu 1512'den 1520'ye kadar yönetti. Kısa süren saltanatına rağmen imparatorluğun topraklarını ikiye katladı. Nasıl mı? Cesur askeri seferler, akıllıca ittifaklar sayesinde. Mısır'ı fethederek kutsal şehirler Mekke ve Medine'yi Osmanlı yönetimine aldı. Bu da imparatorluğun itibarını ve gücünü artırdı. Selim aynı zamanda merkezi hükümeti güçlendiren ve imparatorluğun verimliliğini artıran idari reformlarıyla da biliniyordu. Onun dönemi, oğlu Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağına zemin hazırladı. Peki Yavuz Sultan Selim'in mirası neydi? Tarihte silinmez bir iz bırakan, daha güçlü, daha birleşik bir imparatorluk.